Herkese merhaba arkadaşlar. Bir tane sevdiğim, saydığım güzel bir insan. Ama adam hakaret eder gibi bu şekilde süpürgeyi evde koymuş, bakmış, yapmaya çalışmış, yapamamış. Beni aradı, bana dedi ki sadece ben dedi üst kapağını açmaya çalıştım ama dedi beceremedim dedi. Ya dedi sana zahmet dedi bakar mısın? Dedim al bak açtıysan beni dedim hiç bulaştırma. Küfür etmişsin gibi bir şey olur dedim. Açtıysan dedim beni hiç bulaştırma, sen dedim getirme. Yok yok dedi, sadece üst dedi düğmelerin bastığı yer dedi söktüm dedi. Başka bir şey yapmadım. İyi tamam. Neyse getirmiş bırakmış dükkana. Şu an yani bu ben 98'den beri 97'den beri bu işin içerisindeyim. Şimdi bu ha küfretmişin, ha küfretmişin, ha küfretmişin. Şimdi arayacağım gelsin alsın, hiçbir şeye dokunmadan bu şekilde vereceğim. Yani 3 kuruş para vermemek için ustalara, ki benim tabiatımı biliyor. Ben bu işi en uygun yapanlardan bir tanesiyim. Yani 3 kuruş tamirciler para kazanmasın diye kendi yapmaya çalışmış. Hakaret eder gibi getirmiş bırakmış. Şimdi geri vereceğim. Kimse geçsin kime yaptırıyorsa yaptırsın. Siz de elinizden geliyorsa yapmaya çalışsanız yapın. Yapamazsanız hiç yapmaya çalıştım diye ustalara söylemeyin. Bu hakaret sayılır. Çünkü adam yıllarını vermiş bu işe.